Müthiş enerjisiyle Kalben şu anda yanımızda DAÜ öğrencileriyle ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkıyla buluşmaya geldi. Öncelikle hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk. Güzel Kıbrıs'tayız. Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeyiz. Çok mutluyum, çok rahat hissediyorum. Heyecanlıyım. Öğrencilerle olmak, üniversite alanında olmak bizi çok mutlu ediyor. Emek veren herkese teşekkür ederiz. Rektörümüzle de karşılaştık, tanıştık. Çok tatlı bir yerdeyiz şu an.
Enerjinize hayran kaldım. Buraya girdim gerçekten. Yani evet, sahnede zaten enerjiksiniz. Röportajlarınız da aynı şekilde ama burada yani kendi aranızda da çok enerjiksiniz. Bu neye borçlusunuz?
Ben çok severek ve hiç kimsenin emeğini sömürmeden ve hiç kimseye, hiçbir hayvana, hiçbir ağaca, hiçbir insana kötü davranmadan bir çalışma alanına sahip oldum. O yüzden çok şanslı ve kendime karşı da şükran doluyum açıkçası ve arkadaşlarıma karşı. Bizi seven harika insanlar var. Yani benim mutlu olmak için çok sebebim var. Darısı herkesin başına. <laughs>
Umarım. Çok güzel bir kalabalık var. Kıbrıs'ta Kıbrıs Cumhuriyeti halkı ve DAÜ öğrencileri sizi bekliyor.
Evet, evet, evet.
Nasıl hissediyorsunuz? Biz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Ben her zaman bu toprağa geldiğimde çok özgür hissediyorum, güvende hissediyorum ve rahatlamış hissediyorum açıkçası. O yüzden yine öyle heyecanlı, biraz böyle oh rahatlamış, nefes almış, özlediğim insanları görecek şekilde hissediyorum. İlk kez bu güzel üniversitede çalacağız, o yüzden de çok mutluyum. Sonunda üniversiteye girdik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Bir şey sormak istiyorum. Bu birazcık şey bir soru ama yani müzikle de şarkılarla ilgili.
Tabii.
Şarkılarınızda hep böyle kırılmış kadın var evet ama aynı zamanda da onu dinlerken böyle güçlü hissettiren bir kadın var.
Ay ne güzel.
Yani ben mesela dinlerken evet kırgın olduğum bir anda dinliyorum ama güç veriyor. Yani bunu nasıl başarıyorsunuz?
İnsanın kırılması için kalbinin olması gerekiyor ya. Ne güzel kalbimiz var, beraber buluşuyoruz onun kırgın yerlerinde ve sonra da iyi ki insanız diyoruz. İyi ki sevebildik, iyi ki hissedebildik. İyi ki insanların haklarından bahsedebildik. İyi ki bir ağacı sevebildik, iyi ki bir kediyi sevebildik. İyi ki birini kaybettiğimizde onun yasını beraber tutabildik. Bunlar bence çok değerli şeyler. Fakat bunların karşısında yılgın hissetmek de istemediğimden müzikte de o gücün olması çok kıymetli. Bunu söylemen de çok kıymetli. Teşekkür ederim.
Yani ben hissettiğimi söylüyorum tamamen.
Ay çok tatlı.
<laughs> Peki DAÜ öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Ne söylemek istersiniz onlara?
Lütfen gençliğinizin tadını bütün koşullara karşı ve bütün koşullar içinde çıkarmayı unutmayın. Çünkü o duygularınız, o muhteşem fikirleriniz, o coşkularınız, onlar bir daha bulunabilir cevherler değil. Onlar çok biricik şeyler. Bir de size hangi yaşta ne yapıp ne yapamayacağınıza kimse karar vermesin. Siz karar verin. Ben mesela sadece 22 yaşında yazdım. Yazın, üretin. Sizi seviyorum.